Son zamanlarda en sık aldığım sorulardan bir tanesi hangi takviyeleri kullanalım, hangisi ne işe yarar ve bu takviyeyi ne zaman almalıyım? Son soruyu aslında ben de çok önemsiyorum. Diğerlerini önemsemediğim için değil. Görüyorum ki insanlar çok fazla takviye kullanıyor. Fakat kullanım zamanları, açlık tokluk döngülerinde aslında bazı eksikler, hatalar var. Gelin birlikte bu takviyeleri bir toparlayalım. Benim için aslında kemik eklem sağlığı için çok önemli bazı vitamin, mineraller var. Bunların başında kolajenler geliyor. Kolajenler farklı eldeleri mevcut olduğu için balık kolajeni mi, sığır kolajeni mi, tavuk kolajeni mi, hangisi ne işe yarıyor? Kafalar hep bir karışık bu konuda. Tip 1, tip 2, tip 3. 3 tane kolajenimiz var. Tip 1 ve tip 3'ün cilt sağlığı için etkili olduğunu biliyoruz. Özellikle son zamanlarda hidrolize formlarının da daha yaygın olduğunu görüyoruz. Tip 2 kolajen ise bizim için eklem sağlığı için çok kıymetli. Tip 1 kolajenin aynı zamanda kemik sağlığına da katkısı olduğunu biliyoruz. Peki hocam, hangi üründen elde edilen de hangi kolajen var? Şimdi balık kolajeni tip 1 kolajen içeriyor. Sığır kolajeni tip 1 ve tip 3'ü beraber içeriyor ve geldik eklem sağlığı kolajeni. Tip 2 kolajen, tavuk kolajeni ise tip 2 kolajen içeriyor. Bir kere bunu bir kenara yazalım. Onun dışında kullanım açısından baktığımızda kolajenlerin sabah tok karnına kullanımları uygundur. Eklem sağlığı için tip 2 kolajen formunu içeren ürünlerin kullanılmasını tavsiye ediyorum. Tekrar buranın altını çiziyorum. Bir de şöyle formlar göreceksiniz. Doğası değiştirilmemiş kolajen. Aha, yeni bir başlık. Ne var acaba bunda? Doğası değiştirilmemiş kolajende aslında vücut aldığımız bu maddeye karşı kendisi antikor üretiyor. Ve bu antikorlar aslında vücutta biyolojik olarak kolajen sağlığını destekleyen ürünlerin ortaya çıkmasını sağlıyor. O yüzden benim de literatürden, bilimsel makalelerden takip ettiğim doğası değiştirilmemiş kolajenlerin eklem sağlığı için kullanılmasında yeri var. Biz de bunu rutin pratiğimizde kullanıyoruz. Geldik magnezyuma. Aslında herhalde son günlerin, son ayların en çok konuşulan molekülü olabilir magnezyum. Sağa baksak magnezyum, sola baksak magnezyum. Ben de aslında magnezyum anlatmaya doyamıyor gibi oldum. Sevdiğim bir molekül ama kısaca hangi magnezyum formu ne işe yarar ve magnezyumları ne zaman kullanmalıyız? Önemli bizim için.
Fibromiyalji yaygın ağrıyla seyreden bizim kas romatizması dediğimiz bir rahatsızlık aslında. Fibromiyaljide magnezyum malat ve sitrat formlarının kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Buna benzer ağrıyla, kramplarla seyreden durumlarda magnezyum sitrat formunun etkili olduğunu biliyoruz. Yine huzursuz bacak sendromunda magnezyum biglisinat ve magnezyum sitrat formlarının da faydalı olduğunu biliyoruz. Bambaşka bir şey kalp sağlığı. Kalp sağlığında aslında magnezyum tauratın kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Stres, anksiyete, uyku bozukluğu gibi durumlarda magnezyum L-treonatın ve magnezyum biglisinatın bize fayda sağladığını da biliyoruz. Mide ekşimesi, hazımsızlık gibi şikayetler olduğunda magnezyum oksitin etkinliği mevcut. O yüzden magnezyum tercihi yaparken hangi şikayetler için ya da durum için bunu kullanmak istediğimizi iyi değerlendirmeliyiz. Çünkü farklı işlere yarıyor. Özellikle magnezyum malat enerji veren bir formda olduğu için gün içerisinde kullanılmasını, çok uyku öncesinde kalmamasını tavsiye ediyoruz genellikle. Ama magnezyum biglisinat formu uyku düzenlemede etkili olduğu için o yüzden akşam yemeğinden sonra akşam saatlerinde alınmasını tavsiye ediyoruz. Peki bu magnezyumu ne zaman alalım? Yemekten önce ya da yemekten 2-3 saat sonraki bir tokluk periyodunda almamız aslında emilimleri için uygun zaman diyebiliriz. Magnezyumu belki ilerleyen zamanlarda tekrar konuşuruz ama siz de kendinize uygun formu bulmak için lütfen bu bölümü izleyin derim. Peki gelelim kemik sağlığı için başka bir vitamin moleküle, D3 vitamini ve bunun yanında K2 vitamini. D3 ve K2 sevgili dostlar kemik sağlığı için çok ama çok kıymetli. Hepimiz D3 vitaminini biliyoruz, D vitaminini biliyoruz. Güneşten elde edilen, aslında deri yoluyla sentezlenen bir vitamin. Ama kemik sağlığı için birçok kişi bence artık K vitamininin, onun da K2 formunun etkin olduğunu biliyorlar. Dolayısıyla biz de D3K2 kombinasyon ürünlerinin erişilebilir olduğu bir dönemdeyiz. Kemik sağlığı dışında aynı zamanda K2 vitamini kalp sağlığı için de önemli. 3K olarak kodlayabiliriz. K vitamini, kalp ve kemik. Bence siz de bunu unutmazsınız. D vitaminleri genel olarak yağda eriyen vitaminler olduğu için sabah toklukla beraber alınmasını tavsiye ediyorum. Mesela C vitamini olabildiğince açlıkta sabah aç karna tavsiye ediyoruz. Aslında biz A, D, E ve K vitaminleri Bunlar yağda eriyen vitaminler olduğu için yemekle beraber ya da yemeğin hemen sonrasındaki toklukta kullanılmasını tavsiye ederiz. Ama B ve C vitaminlerini aç karnına kullanılmasını tavsiye ederiz. Çünkü bunlar yağda eriyen vitaminler olmadığı için toklukta gerektirmez. C vitamini tabii birçok enzimatik reaksiyonda yer bulan bir vitamin olduğu için mutlaka günlük hayatımızda ihtiyaç ve semptoma göre yer bulabilmekte. Bunların aslında hepsi daha geniş yelpazede de konuşacağız tekrar tekrar. Şunun altını mutlaka çizmek istiyorum. Lütfen kendinize sürekli vitamin alan, böyle kutu kutu vitaminler taşıyan ve midenizi bunlarla dolduran bireyler olmamalıyız. Ne için hangi vitamini kullanmamız gerektiğini, hangi zaman aralığında ne kadar periyot bunları sürdürmemiz gerektiğini mutlaka hekimimize danışmakta fayda var. Evet, bizim hayatımızdaki bu takviyeler çok ciddi katkılar sağlayabilmekte ama her zaman şu çok kıymetlidir. Lütfen eksiklerimizi, ihtiyaçlarımızı ve elde edeceğimiz sonuçları bilerek hareket etmemiz aslında bunlardan daha iyi verim almamızı sağlayacaktır. Takviyeler konuş konuş bitmez. O yüzden bu video için bence bu kadarı yeterli. Magnezyumu unutmayın. Kolajenlerde doğası değiştirilmiş kolajen bence yeni bir bilgi oldu, sizi heyecanlandırdı diye düşünüyorum. D3K2'den bahsettik ve ilerleyen videolarda buna devam edeceğiz. Sağlıklı, güzel günlerde beraber olmak dileğiyle.